Bugün sürücüsüz taksi deniyorum. Taksimiz geldi. Kapıyı uygulamadan açtım ve içeri girdim. Telefon numaramın son iki hanesini yazmam gerekiyor ve yolculuk başlasın. Bu dönüş alıyor. Gördüğünüz gibi hop, gayet de güzel aldı. <laughs> Harika ya. Ya inanılmaz bir şey gerçekten. <laughs> Bayağı gidiyoruz. Kaçta gidiyor şu an? Ee, elli beş ile gidiyor, görebiliyor musunuz? elliye indi. Işık var ileride. Işığa geldik ve yavaşladı. Bu arada ekrandan da böyle yandaki araçları vesaire görebiliyorsunuz. İşte müziği buradan değiştiriyorsunuz. Klimayı falan ayarlayabiliyorsunuz buradan. Sinyal verdi, geçiyor. Geçti. Bu arada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şu gördüğünüz hızlı giden motor. Bakın şurada ileride. Yanımızda motorlar geçiyor bakın. Bunları da gösteriyor burada uygulamada. Yani sadece araçları değil, şu şekilde küçük olanlarda motorlar, yayalar. İşte bakın bir tane daha geçti yanımızdan. Bunu da gösteriyor. Bakın geçiyor. Sinyal verdi, sağa geçiyor. İneceğim çünkü birazdan. Bakın şu kırmızı dubaları görüyor musunuz? Yol çalışması var. Kırmızı dubaları dahi gösteriyor. Yoğun akıcı bir trafiğe rağmen sorunsuz bir şekilde gidiyor. Bakın yanaşıyor, şimdi indirecek beni. Ee, iki yüz metre sonra ineceğim. Ops. Ani fren yaptı. Öndeki gerçek sürücülere anlaması ve tepki vermesi gerçekten çok hızlı. Bakın motor geçti. Gördünüz mü? Bakın bir motor daha geliyor. Evet.
已 打开 车门。
Bakın burada kamera açıldı. Yan tarafı gösteriyor bize.
您已到 达目的地，请带好随身物品，并注意。
Kapıyı açtı. İnelim. Güle güle robot. Güle güle. Güle güle. Ben indikten sonra bir tane daha geldi. Bu da başka birisini alacak sanırım. Gördüğünüz gibi bu da yanaştı. Sürücüsüz taksi deneyimimiz de böyleydi. Siz bu sürücüsüz araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.